Şu anda otobüste Kavala'ya giriyorum. Girerken de bu eşsiz güzel kenti sizlere göstermek istiyorum. Otobüste giderken daha geniş çaplı olarak gösterebileceğime inanıyorum. Aşağıda ve yürüyerek de yine çekimlerimize devam edeceğiz tabii. İleride bizi çok büyük bir su bendi karşılıyor. Pargalı İbrahim Paşa tarafından yapılan. Pargalı İbrahim Paşa Sultan Süleyman zamanında vezir olan ve e, Pargalı dediğimiz yani buralı aslında Kavalalı, Kavala kökenli bir ailenin çocuğudur. Kavala Yunanistan'ın e, Atina ve Selanik'ten sonra üçüncü büyük kenti. Ama Yunanistan öyle e, kalabalık bir yer değil. Yüz ölçümü oldukça büyük. Avrupa'nın şımarık çocuğu denilen, fırsat buldukça sınırlarını genişleten, her seferinde daha ileri daha ileri giden e, bir ülke ama dışarıdan göç kabul etmeyen ve nüfusunu da koruyan e, bir ülkedir. Pek çok turist ağırlamaktadır. Yani nüfusunun çok daha fazlası içeride gördükleriniz turistlerden oluşur. Bu arada Kavala yüzde seksen Türklerden oluşan bir ildir. Burada e, Kavala'nın yüzde sekseni Müslüman Türktür. Buraya da en büyük hizmeti veren tabii ki Pargalı İbrahim ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dır. Onlarla da ilgili sizlere anlatacaklarım olacak. Halkın çoğunluğu bu denizden yararlanır. Buradan kum çekmek, balıkçılık burada halkın daha çok geçim kaynağını oluşturur. Bir de Kavala deyince aklımıza tabii Kavala kurabiyesi gelir. Burada da Kavala kurabiyesini yapan kişinin annesi yine Türktür. Ve dünya çapında da namı değer bir kurabiye olmuştur. Burada Kavala'nın körfezi. Çok şirin. Evet, Yunanistan'ın üçüncü büyük kenti ama gördüğünüz gibi kısa. Bu da e, yarı kilise, yarı da cami olan ibadethanesidir Yunanistan'ın. Evlerine baktığımız zaman Safranbolu, Amasya evlerine benzer. Zaten Safranbolulu ustalar buralarda çok mimari yapmışlar. Ben bu arada bu evlerin arasından çıkıyorum çünkü Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya gitmem lazım. Buralarda artık yürüyoruz. Bir hayli de yokuş çıkıyorum. Bayağı çıkacağım çünkü evi çok tepede. Çıkarken de buraları sizlere göstermek istiyorum. Bu arada dış cepheye Yunanistan çok önem vermiyor. Evlerini yapmışlar ama O e, otantikliği korudukları gibi evlerin bakımıyla ilgilenmemişler. Burada bir kale kalıntısı var. Bu kale Osmanlı tarafından yapılmamış. Osmanlı İmparatorluğu zaten e, Arabistan hariç hiçbir yerde kalesi yok. Ancak hisarları vardır. Kale yapmamıştır. Yine bu e, Kavala Körfezi'ne yukarıdan şöyle baktıktan sonra ve geliyoruz Hürrem Sultan tarafından yapılan e, o zaman kentin bütün e, yemek ihtiyacını karşılayacak şekilde burada yemekler çıkartılmış. Aşevi ihtiyaç sahiplerine ihtiyaç olanları burada yemekler dağıtılmış. Şimdi ise yirmi odalı çok lüks bir otel haline gelmiş. Ve işte Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Kavala denilince akla direkt gelen isim Pargalı İbrahim ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Burada bir de mezarlar var. O mezarlar Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın ailesine ait ve hemen yukarıdan girişi var. Burada heykelini görüyorsunuz ve hemen yan tarafına da daha sonra yapılmış olan bir kilise. Bu arada Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın o muhteşem saray gibi olan evi Kavala'ya direkt hakim. Tam tepede hem önden hem de arka taraftan muhteşem deniz manzaralı. Arka tarafı çok bakir bir deniz, ön tarafı direkt Kavala Körfezi'ne bakıyor. Muhteşem villa diyorum, köşk diyorum, resmen kale gibi de yapılmış bir evi var. Ve oldukça da korunaklı. Buraya da kendisini anmak için tarihe çok değer vermişler. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın heykelini dikmişler. Kilisenin ön tarafında. Ama dediğim gibi tarihe önem veriyorlar ve olduğu gibi de korumuşlar. Burası görülmeye değer ve yaşanır mı yaşanır diyebileceğimiz Yunanistan'ın çok çok nezih bir şehridir. Yunanistan'da bu arada çam pek göremiyorum. Neredeyse hiç görmedim. Ormanlarında bile hep zeytinlikler var. Zeytine ve e, bitki örtüsüne çok değer veriyorlar. Tarıma çok değer veriyorlar ama çam yok. Bizim ülkemizdeki gibi değil. Ormanlık alanlarını çoğunlukla zeytinler oluşturuyor ve zeytine çok önem veriyorlar. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Gelirken gördüm. Yol boyunca hep zeytinlikler vardı. Orman ama zeytin. Sokaklara bile zeytin dikmişler. Alıç, ahlat gibi diğer bitkiler. Kavala hakkında da sizlere aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Sevgilerle kalın diyorum. Hoşça kalın.